Yaylanmaya bak be. Arkadaşlar yazsın yorumlara. Burayı da videonun başına koyarım herhalde. Beğeniye göre, beğeni ve yorumlara göre videonun devamı gelir. Bayağı güzel çünkü. Zevk veriyor ya.
Say you master like Hamilton, 32 in the palace. I rip it, turn the place up, face a piston type of racket.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün LFS'deyiz ve LFS'de efsane offroad araçlarımızla birlikteyiz. Pick-up'larımızı aldık. Chevrolet pick-up'larımızı. Chevrolet S10 olması lazım araçlarımız. Bugün yanımda Berke var. Berke hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi yavaştan çıkalım. Güzel bir güzergah falan ayarladık. Takılacağız bakalım.
Bakalım efendim.
Senin farların yanıyor mu? Bir yaksana farlarını. Evet.
Yaktım.
Bir de gece modu gelse var ya 10 numara olur ha. Bu modlarla. Yavaştan çıkalım.
Efsane ya. Her şey çalışıyor şu modun ya.
Evet ve modun linkini falan da paylaşırız. Mod 1 MB mi? 1.5 MB mi ne? Modun her şeyi A'dan Z'ye çalışıyor.
Aynen öyle.
Bayağı da keyifli yani. Ama bunu sunucuda falan kullanmayın. Bizim sunucuda TH klanı var. Onlar mesela hoplaya zıplayarak gidiyor. Bu araçlardan kullanıyorlar. Ölümüne TV kaçmışlar. Siz de yaparsanız aynı öyle olursunuz.
Dayanamadım, çıktım oraya.
Aynen.
Şöyle gitsem ne olur? <laughs>
Gidelim oradan ya. Biz yolları sevmeyiz yani. TV'ye biraz ayar verdik kendi çapımızda. Bakalım nasıl oldu. Bayağıdır da video çekmiyoruz belki ya.
Vallahi saldık piyasayı.
Aynen. Yapalım artık bir şeyler.
Zamanı geldi.
O ileri gitme. Soldan soldan. Gitme gitme.
Anam anam.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir aksilik oldu.
Bir başım döndü benim ya, bana bir su çalındı.
Bir Berke bir yere kadar geçti.
<laughs>
Dur dur gelme, yanaşma fazla. Oğlum.
Ver ayarı.
Kalk.
Çıkmıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor gel.
Oy oy. Ne ciğer ya.
Sen öne geç istersen. Shift U'dan sürmeye çalışıyorum, o yüzden biraz sıkıntı çektim. Sağdan yukarı çıkacağız belki.
Tamam, burayı biliyorum.
Allah'tan orayı biliyor. <laughs>
<laughs>
Of of. Çıkmıyor mu?
Çekmiyor.
Dur dur dur.
Anam anam.
Tamam.
Hızımı alayım da öyle geleyim. Çok hız aldım.
<laughs> Yavaş.
<laughs> Gittim baklava. Pavyonlar açılsa yeni sürümde.
Çıkmıyor.
Halat sallayayım.
Ama burası çok kötü ya.
Ee.
Ben arabanın altını kırdım ya. Oy.
<laughs>
Oy. Evet, çok güzel offroad yaparız.
Tamam. Yolu birazcık daha düzelt.
Nasıl? Buraya biraz hızlı girmek lazım demek. Ben geldim.
Hoş geldin.
Haydi farlarını açtı, devam et.
Araplar bundan nasıl yanlıyor?
Yanlanabilir aslında da. Şu an denemek istemiyorum.
Soldan da ya galiba.
Bakayım. Oo, harita gitti geldi. Sende oldu mu?
Oldu oldu.
Bende bir grafik modları falan var ya, herhalde onunla yapıyor. Direksiyon kameramız yok ya. Üşendim kurmaya.
<laughs>
Şimdilik böyle idare edelim.
Belediyemiz köprü yapmış buraya, kullanalım ha.
Oo, evet. Osmanlı Belediyesi çalışıyor.
<laughs>
Güzel ya. Zevkli oluyor.
Ne güzel çıktık.
Kurye sunucusunda bu aynı harita var zaten. Orada ben girdiğim zaman para kasmıyorum. Geliyorum direkt buraya.
<laughs>
Ben bir şey görmüyorum.
F'ye bas ya da Shift U'dan yap.
Bastık mı olmaz.
Aman yavaş.
Vurmayalım altını.
Tamponu bırak, alırız dönüşe.
Sürttü biraz. Allah'tan 4x4 ha.
<laughs>
Sürtecek gibi, yapacak bir şey yok. Çok iyi, çok iyi. Devam ki.
Farlar falan efsane ya. Geri vites de çalışıyor.
Şu an gecenin 3'ü.
<laughs>
Evet, şu an tam 3 oldu saat. Gözlerim yanıyor. <laughs> Bu halde video çekiyoruz ama bir like. Bir saniye. Bu videonun emeği daha fazla ya.
Oş.
Buradan biraz sıkıntı buraya. Buraya nasıl çıkacağız?
En sağdan kaptır gel.
Ben buraya bir farklı çıkıyordum ya. Aa, yenileme tuşu şeyi varmış bende. Direksiyon atanmışım.
Ha, ayarlamıştık.
Şuradan çıkıyordum ben ya.
<laughs> Yemedi.
Abi RB4'te çıkıyordum bu araba.
Ben de RB ile çıktım mı? Sen bildiğimiz yoldan gel.
Ama orada duvardan çıkarsan dışarı.
Oğlum gitmiyor, nasıl çıktın şuraya?
Halat sallayayım. En sağdan kaptır ya. Heh. Uy. Önümüze baylı.
Aa kim o? RB4 dedim, RB4 geldi karşıdan.
Bizim Ahmet abi ya. Buraların eli.
Ne yapıyorsun Ahmet abi ya? Korna çalar bana. Lan. Korna çalar diye geçti gittim haritanın diğer tarafına.
<laughs>
Aa buradan çıkış var, oradan geldi.
He. Buraları iyi biliyor ya o.
Aynen öyle.
Onların arazi.
Berke. Şimdi buralar biraz sıkıntı, anlıyor musun?
Hop.
Dar yollar var.
Buralar fazla sıkıntı.
Yani ben birazdan tek başıma buradan <laughs> ilerliyor olabilirim.
<laughs> Genelde hep öyle oluyor offroadlarda.
<laughs> Sensiz gidebilirim. Bu arada direğin içinden geçtim. Hey gidi Enes. Enes izliyorsan selamlar olsun. Seninle birlikte gezerdik burada.
O nerelerde ya sahiden?
Çalışıyor.
Yoğun ya.
Aynen. Gelse de gezsek yine ya.
Allah. Buradan nereden gidiyorduk?
Devam devam ileri.
Yok yok, soldan gel gel. Soldan.
Öyle miydi?
Hatırladım. Ama aşağı uçma bak. Aman. Bataklık var orada. Eh. 80'de oynuyorum.
Nereden geçtin?
O çok ufak bir ara var orada. Anam anam anam.
Dur tamam hatırladım.
Lan bataklığa girme bataklığa. Alıyor götürüyor arabayı.
Sol düştü ama.
<laughs>
Ufaktan. <laughs> Sağdan da biraz hasar aldım demirden. Hadi bakayım. YTS'e girelim ya. Bayağıdır girmiyoruz promos falan.
Vallahi ben bugün girdim galiba. Dün girdim yayında ya. Kalabalık yine her zamanki gibi.
Öyle mi? Şeye gittin mi? Bizim gittiğimiz en son yol vardı ya. Baraj yolu.
O yok, oraya gitmedim. Kirkenes maden. Tamam.
Ufaktan bir yanlayalım ya.
İnsan dayanamıyor ki. Da 1080 da 1080'de olunca yemedi.
Aa burası sıkıntı, burası sıkıntı.
Sağdan gel.
Dur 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 dur.
Aman aman. Bataklığa sokmayalım.
Düşmeyelim ya. Ha, evet.
Ağır ağır.
Burası dar işte. İşten biraz sürelim ya.
Daha ne yollar var.
İçi de güzel bak. İbreler mibreler çalışıyor. Dediğim gibi dosya Lucas Mod herhalde bu.
Bayağı iyi ya.
Lucas yapımı.
Galiba.
Dosya 1.56 MB neydi yani? 2 MB bile değil. Ve içinde driver post 2 tane 3 tane ayarı var. Tweak var 2-3 tane. Artı DDS'te işte V dosyası var. Bob dosyası. Ben
Hepsini geç. Tayyip var arabada Tayyip. <laughs>
deyip görünmüyor bende ya. Karanlıkta kalıyor.
Valla.
Az sola gitsek düşeceğiz haritanın altına.
Dikkatli dikkatli. Hop seke seke.
Direksiyon tepki verdi mi senin orada?
Veriyor da ses çıkarmıyor.
Evet. Çok güzel. Son bir offroad yapalım. Kapatalım videomuzu. Biz sonra devam edelim belki.
Ben burayı salmam bu gece ya.
Oy kırdım bir şeyleri, süspansiyonu.
<laughs>
Buralara yakın zamanda birileri gelmiş. Lastik izleri var yerde. Çok hain kullanıyorum onu.
Hain.
Ne denir ona?
Hantal.
Hayır.
Tamam. Türkçem yetmiyor ya ona.
<laughs> Arkamda mısın?
Ha gibi gibi.
Önündeyim. Geçebilirsin.
Ciddisin.
Evet. <laughs> Son kararım. Şuna bak be.
Ya bu yolları kim yaptı ya?
Aa, sağdan bir atlama yeri var lan. Bura nereye gidiyor acaba? Yaylanmaya bak be. Freni şişireceğim şimdi.
<laughs> Ben nelerle cebelleşeceğim orada bir görsen.
Hayır, şeyle gelebilirsin aslında.
Yaptım onu demin de. Dur. Abi burayı bir <laughs>
Arabaya bak be.
deminden şimdiye geleceğim, iyi izle.
Ne güzel yanladın öyle.
Evet. Makine çok güzel yanlıyor.
Benim turbo arızalı. Sarmıyor, çekmiyor.
Chevrolet S10. Bundan herhalde Türkiye'de yok ya. Ben görmedim, böyle bir araç görmedim burada çünkü.
Yoktur canım. Bak bak buralar ne güzel.
Üste mi gideceğiz? Gidelim.
Tabii bunun çıktığı bir yer yok.
<laughs> Nereye kayboldun? <laughs>
<laughs> Uykum geldi abi, uyuyup geliyorum ben.
Dur bakayım neredesin? Görünüyor mu? Hani?
Bak şimdi. Gözünü aç kapa ben geliyorum. Lan nereye kayboldun?
Gittim ben ya. Ay be. Offroadlar yapalım ya. Sürekli yapalım.
Tabii canım.
O zaman ne diyoruz?
Ne diyelim?
Videonun beğenisine göre devamı çekelim.
Ya bu sadece bir tanıtım oldu.
Aynen. Bence çok zevkli.
Yaparsak
Bak Assetto'da falan yapsak bunu o kadar zevk vermez yani.
çöp.
Ciddi diyorum ya.
Yani.
Çünkü orada mesela azıcık araba bir yere vurduğu zaman tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Yani normal fiziksel hareketleri yapması gerekirken oyunu kendi fiziğine göre hareketleri yapıyor. Bu oyun daha gerçekçi yani ona göre. O bakımdan.
Bence de öyle. Ya şimdi düştük ettik uykumuz geldi falan ama beyinler yüksek olursa bir roleplay patlar mı burada ya?
Aynen. Hem de kalabalık olur bu sefer.
Yani
Bir gireriz 40 kişi falan.
yaparız yani. Yapmışlığımız da var bu buluşmalarda falan.
Aynen.
Bence efsane olur.
Arkadaşlar yazsın yorumlara. Burayı da videonun başına koyarım herhalde. Beğeniye göre, beğeni ve yorumlara göre videonun devamı gelir. Bayağı güzel çünkü. Zevk veriyor ya. Şurada bitirelim videomuzu, gel. Bir polka yapabilir miyiz acaba?
Ahmet abi de geliyor. Tamam ha.
Gel deneyelim, dur. Ha, kafa kafaya vurmasaydı iyiydi.
<laughs>
Dur dur.
Ben 1080'deyim.
4x4 ya biraz sıkıntı. Gel ama yaparız herhalde.
Hiç sanmıyorum ama bekle.
3, 2, 1, başla.
Ben tutturmuştum açıyı.
Ben... Aa, biri geldi.
<laughs> Ahmet abi de. Turkuaz turkuaz. Yapsam ben girebilir misin?
Tamam boş ver ya. <laughs> Vazgeçtim. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.